Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz ve devam eden projelerimiz için bir yayın başlattık. Arabamız F otuz, üç yirmi benzinli. Aracımızda arka kısmı Tayvan piyano bilek siyaha boyanmış difüzörümüzün Akrapovic parlak mavi renkteki yanık egzoz uçlarımızın işlemlerini yaptık. Dört çıkışta aktif olarak çalışmaktadır. Muayeneden geçecek şekilde. Şöyle alttan bir işçilik gösterelim. Mevcuttaki susturucumuzun direkt bu kısmından flanşımızı koyduk. Buradan itibaren borumuzun bir tanesi üstten dönerek sağ tarafa doğru gitti. Bir tanesi de direkt sol tarafa çıkış olarak verdik. Şöyle yakından gösterelim. Güzel bir çalışma oldu. İki tarafta aktif olarak çalışmaktadır. Daha öncesinde bu arabaya farklı bir lokasyonda işlem yapılmış. Yapılmaya çalışılmış diyelim daha doğrusu. Hayalimdeki ve olan gibi oldu biraz ama şöyle gösterelim. Kullandıkları egzoz uçları birincisi doksanlık. Çap büyük olduğu için sağ tarafa sığmıyor. Sağ tarafa sığdıramadığı için mevcuttaki egzozun sağ tarafını gördüğünüz gibi bu şekilde bozmuşlar. Bu arabalarda F otuzlarda eğer F seksen M üç body kit yapılmayacaksa şu kısma yetmiş altıdan fazla ürün sığdırma şansınız yok. yetmiş altıdan fazla sığdırmaya kalktığınız zaman mevcut difüzörün kesilmesi gerekir. Ürünü bozarsınız, dudaklar buradan gider. Haricen yan tarafta düz durması için ezilmesi gerekir. Yani tam olarak kasap usta işi gördüğünüz gibi. Mevcutun üzerindeki buradaki ürünler karbon değildir, sticker'dır. Yani gösterelim şöyle. Şu anda yeni yap ürün olmasına rağmen ürünler çöp. Yerli üretim. Çok tavsiye etmiyoruz. Bağlantı ekipmanı olarak arkadaşın kullandığı malzeme transmisyon bile değil, bildiğiniz civata. Boruyu biz ön taraftan geçirmiştik. Yani şöyle göstereyim. Mevcut susturucunun önünden şu kısımdan geçirmiştik. Arkadaş boruyu arkadan şöyle geçirmiş. Böyle bir işlem yapmış. Boru arkadan döndüğü zaman da sağ tarafa hava vermez zaten. Terse doğru bir akım göndermesi pek mümkün değil ama ne diyelim. Yani çok az bir hava gider. Kaynaklar zaten gördüğünüz gibi rezalet ötesi. Teli üzerinde. Burada bir parça koymuş. Burada çaptan küçültmüş. Arkaya kırklık kırk ikilik bir boru koymuş. Rezalet ötesi bir işçilik var, işlem var. İndirelim arabamızı. Şimdi ön tarafta yapımı devam eden projemiz var. Onu da gösterelim. Ha, bu arabanın eski üzerindeki çıkan difüzörünü göstereyim. Difüzör de yine kötü durumda. Yani aslında ürün düzgün ama ustalık kötü olduğu için mevcuttaki ürün gördüğünüz gibi kesilmiş. Simetri falan hak getire. Ürün de mundar oldu. Yani para verip aldığınız ürünler kötü ustalarda, kasap ustalarda rezil edilerek bu hale geliyor. O yüzden ustanızı iyi seçin. Yapımı devam eden bir Scirocco'muz var. Scirocco'muzda komple egzoz sistemlerimizi yapıyoruz. Bunda da gerçekten çok vasat bir işçilik vardı. Şu anda komple krom olarak çift varex, downpipe yazılım, arka taraflara Akrapovic yüz on dörtlük ürünlerle gidiyoruz. Bunun çıkan ürünleri neredeydi usta? Çöpe mi attık? Teşekkür ederiz. Gerçekten çok vasat bir işçilik vardı onunla. Onu da bir getirin ya da onu da bir gösterelim. Ön taraftaki Scirocco'nun da üzerindeki ürünler çok rezalet ötesiydi. Direkt hurdalığa gidelim o zaman.
Yapımı devam eden bir G yirmimiz var. Bunu da inşallah bugün ya da yarın bir çekim yapacağız. Hurdalığa gidelim. Scirocco'nun da egzozlarını gösterelim. Gerçekten rezalet ötesiydi. Yani egzoz nasıl yapılmaz arkadaşlar. Scirocco'nun üzerindeki çıkan ürün de bu şekildeydi. Yani arabanın altına inmiyorsunuz. İnsanlara itimat ediyorsunuz veya ucuz iş yaptırmaya çalışıyorsunuz. Çıkan sonuçlar bu oluyor. Yani dünya para verip araba alıyorsunuz arkadaşlar. Yaptırdığınız işe, yaptırdığınız yere dikkat edin. Kaliteli iş kaliteli yerde yapılır. Gördüğünüz gibi yeni kasa üç serisi G yirmi üç kırk dönüşüm projemiz şu anda hala devam ediyor. Egzozlarını yaptık. Güzel bir çalışma oldu. Şimdi yerde de gösterelim. Abi kadraja giriyorsun. Olmuş mu? İşte güzel bir çalışma oldu. dört çıkış, dördü birden aktif. Beğendin mi abi? Gösterelim mi seni? Alalım mı kadrajı? Arkadaşlar güzel bir proje oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve şöyle soldan gösterelim. yetmiş altı mavi modelleri pek piyasada yoktur. Bunlar genelde bizim talebimiz üzerine özel olarak getirttiğimiz ürünler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.